Sesin soluğun çıkmıyor bakıyorum.
Gayet rahatız.
Ben üstüme alınmadım.
Niye çıkmasın?
Hadi üçünüze, üçünüze de diyorum canım.
Gayet de sesim çıktı içeride.
Neden üstüne alınmıyorsun?
Yo.
Üçünüz de arkadaş mısınız?
Alınmam. Benim içeride gayet de güzel sesim çıktı.
Şimdi burada diyorum, şimdi burada diyorum.
Yeterince de cevabı e, yeni başladık ya bismillah.
Ha öyle mi? Tamam tamam hadi konuş.
Daha yeni başladık, ne yapalım yani?
Tamam hadi konuşun o zaman.
Yani ilk günden de bu kadar havaya girilmez Rabia Hanımcığım.
Girdim aşkım havya.
Daha dört gün var önümüzde.
Havya ben girmeyeyim de kim girsin?
Daha dört gün var.
Havan batsın.
Ha, bak.
Dört.
<laughs> Ne kadar ayıp.
Havan batsın diyor.
Havan bastın diyor.
Evet.
Teyzeciğim, sen de teyze diyorum ya sana.
Abla. Abla.
Abla mı diyeyim? Ey tamam abla diyorum.
Evet.
Ablacığım, Nurten Hanım gibi sen de mi taç takıp da geçeceksin beni?
E, geçebilirim.
İnşallah hadi geç görelim.
Takabilirim.
Ne oldu Rabia Hanımcığım?
Bekliyoruz.
Benim gelinime taç takmam sizi niye bu kadar rahatsız etti ya?
Ya neden, neden erken yani? Daha devam etsin, bekle.
Keşke ama sezonun başı gelinimi ödüllendirmek istedim. Bir de belli ki meydan çok boş kalmış. Ya bir sezon yarıştın. Sen de gelinine böyle bir hediye verseydin, jest yapsaydın. Kıskandın mı?
Hediye de verdim, jest de yaptım. Sen...
Kıskandın mı?
Hayır, hayır, her şeyi yaptım.
Taçlandıramamışsın gelinini. Yani
Benim oğlum altın seti saldı. Sen hiç görmedin, izlemedin mi?
ya inanın benim verdiğim hediye altından çok değerli. Siz ne kadar altınla kafayı bozdunuz ya.
Yani
Ben gelinime taç takıyorum. Dünkü çeyrekten bahsediyorum. Ya hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Benim derdim sizin kazandığınız çeyrek değil. Sadece dünkü havanız anlatıyorum.
tamam, amacı neydi? Taç takmanın amacı neydi diyorum.
Dünkü işte konuşmalarınızdan, e siz niye geldiniz ki? İşte gelininiz bir yandan. Pardon, siz burada yokken biz vardık. Yarın siz olmayacaksınız, başkası olacak. Bunu kabul edin.
Tabii canım öyle.
Yani sizin geliniz dünkü yanık yemekten sonra bu tacı hak etti mi?
Ben sizin gibi burada yarışırken şov yapmadım.
Ne yapmışım?
Kostümler giyip ayılıp bayılmadım.
E sen de giyiyorsun kostüm.
Kendinizi, beni kendinize karıştırmayın lütfen.
Ayılmamı...
Şovlarınızdan millet bıktı artık.
Selam kızlar.
Selam canım.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyiz.
Hala iyi misiniz ya? Gerçekten.
Gayet iyiyiz Damla. Niye kötü olmamızı mı bekliyorsun?
Dünkü o yemekleriniz neydi öyle? Allah aşkına Aysun. Yanık nedir ya? İlk günden yanık yanık.
Sen şimdi onu bunu boş ver.
Yanık ne?
Bak. Senin tabii kayınvaliden böyle jestler akıl edip yapmadığı için, hayatında hiç bu kadar değerli bir hediye almadığın için böyle kıskançlığından orada gerçekten çatlıyorsun.
Aysun'cum benim böyle şanslara ihtiyacım yok ki. Senin böyle şeylere ihtiyacın var.
Neye ihtiyacın yok?
Bak moralini yüksek tut.
Şanslara mı?
Aysun'cum o tacı takmakla burada şampiyon olunmuyor. Senin yolun bence çok da uzun değil. Bence sevinme. Kayınvaliden onu seni sevdiği için falan mı yaptığını düşünüyorsun?
Ne için yaptı?
Senin moralin düzelsin de düzgün yemek yap diye.
Mecburen mi yaptı? Mecburen mi yaptı?
Baktı ki kadın böyle yanık, saçma sapan tabaklar çıkaracaksın. Bari moralini düzelteyim de bir şeyler yapsın, rezil olmayalım dedi.
İlk günden eksi iki alan Damla mı söylüyor bunu? İlk günden kurallara aykırı davranan kayınvalidesi bulsun diye e, daha küçük boyutlarda daha farklı yapan Damla mı söylüyor bunu?
Hmm. Ha beni bir tek kayınvalidem, ha beni bir tek kayınvalidem bulduğu için mi şu altını taktın?
Kişi kendinden biliyor işte. Şu tacımı çıkartıyorum şu anda.
Aysun. Yok yok, bence çıkarma, şans
Değerli tacımı.
Aysun
getirir belki.
Şöyle koyayım da.
ağzın değil elin çalışsın.
Böyle Damla görsün.
Attım. Hayatım senin kayınvaliden beş verdi bana, hatırlatırım.
Evet evet hayat.
Hatırlatırım.
Aysun'cum Damla kıskancından ortasından çatlıyor şu anda.
Evet Öyle değil mi?
Hiç ciddiye alma bence.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Esin
abla bence sen hiç yorum yapma.
Esin teyze.
Göreceğiz. Seni de göreceğiz.
Şerbeti unutmadın da yapmayı.
Unutmadım unutmadım merak etme.
Bak Esin teyze görebiliyor musun beni?
Görüyorum seni.
Ay, gözlükleri mi?
Bak teyze deme diyorum ısrarla.
Tamam. Esin teyzeciğim sence çatlayan ben miyim yoksa siz mi?
Artık sen gerçekten fazla oldun Damla.
Hmm.
Senin sosyal medyada ne paylaştığını da gördüm.
Fazla olacağım. Ne paylaşmış?
Belki görmemiştir arkadaşlar ki o yüzden bence bu kadar sakinler.
Ne paylaşmış?
Ben ne paylaştığını getirdim.
paylaşmış? Çok merak ettim.
Yönetmenimize de verdim. Bence izleyin.
Bence
Ondan sonra konuşun.
Ay çok ayıp, yapmayın Rabia Hanım lütfen.
Çok güzel olmuş ya.
Neresi güzel olmuş?
Hoşuma gitti.
Bir de gülüyorsunuz yani.
Esin'i, Esin'i böyle paylaşmış.
Evet. Güzel aklına gelmiş.
yedinci sezon yarışmacısı diye.
Hiç hoş olmamış yani.
Çok ayıp.
Çok güzel olmuş ya.
Hayır.
Ne?
Hiç yakıştıramadım.
Bak işte bir de diyor ya demin ne var ki ne var ki bak.
Evet.
Bir şey olmaz. Ne var onda?
Aa, çok ayıp.
Nasıl bir şey olmaz? Bir de paylaşıyor bunu.
Bari gelininizi Tasvip etmeyin ya. Kınayın yani. Kınayın kızım. Şuraya kalk de ki.
Kınanacak bir şey yok ki.
Şuraya kalk de ki kızım.
Nasıl yok böyle mi yani? Gelinliğin yaşı mı var hanımefendi?
O iskelet ben miyim?
Söyledim burada benimle uğraşanın canını çok kötü acıtacağım artık.
Ama hoş değil.
Artık öyle yumuşaklık yok bende.
Hoş, hoş değil.
yok Yani.
Ne zaman vardı ki yumuşaklık sende?
Bitti. Sen ne zamandır tanıyorsun ki beni?
Ne zaman vardı ki? Karşındaki insanın duygularını asla önemsemeden
Dünkü çocuğun yaptıkları şeye bak.
Aynen, insanlar-
böyle insanların üstüne üstüne gidip insanları fiziksel görünüşleriyle ne bileyim böyle neredeyse karakterine varacak sözlerle eleştiren, canını yakan sen daha fazla nasıl yakabilirdin bu insanın canını bilmiyorum.
Zamanında Benim duygularımı nasıl önemsemiyorsa bundan sonra ben de böyle katı ve kötü olacağım.
Bilmiyorum.
Aynen sizin gibi.
Tamam da Bak o kişilere yap bunu.
Yeter artık ya. Ne o öyle? Böyle böyle bık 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 bık.
Aa kadın çok sinirlendi.
Aa, yeter ama. Gelinle ne uğraşıyorsun sen? Uğraşma yeter ama.
Uğraşacağım ben Fevziye teyze sizinle ya. Gelin benimle uğraş...
Fevziye teyze falan yok. Bu ne?
Bak gelinin benimle uğraşmasaydı.
Bu ne?
Ben ben bir şey söylemiyorum.
Bu ne? Söyle bakayım, bu ne?
Önce senin gelinin benimle uğraştı.
Aşağılıyorsun lütfen.
O kendi yaptığını çok iyi biliyor.
Ay anneciğim ben koskoca kadınım. Ben kendimi savunabilirim. Sana ne olur?
Damla, Damla.
Buyurun aslanım.
Ne yaptın hayatım sen?
İyi yaptım aslanım.
Sosyal medyaya ne koydun öyle?
İyi yaptım.
İyi mi yaptın?
İyi yaptım.
Gerçekten mi?
Kimsenin hak etmediği davranışı sergilemem ben burada. İyi yaptım.
Esin.
Hak ettiğim, hak ettiğimi düşünüyorsun yani.
Esin teyze hak etti bunu.
Hala Esin teyze diyor ya. Hani dünkü çocuğun yaptığı şeylere bakın.
Yani gözlük taktığı için mi yapıyorsun Damla?
Hayır aslanım sizin bilmediğiniz konular var.
Hakikaten ne- neden uğraşıyorsun? Esin Hanım'la niye uğraşıyorsun?
Benimle, benimle durduk yere kendi...
Hadi dün uğraştın.
Hayır hayır dünle alakası yok. Ben dün boşuna uğraşmadım burada onunla. Hmm. Altı üstü bir sosyal medya paylaşımı yaptım. Şaka yani. Niye bu kadar abarttın Esin teyze?
Çok ayıp.
Bir de rakiplerime başarılar dilerim demiş.
Çok ayıp.
Ne yapıyoruz Esin? Bunları duymuyoruz hayatım.
Ciddiye almıyoruz, kale almıyoruz.
Kale almıyoruz.
Aslı Hanım, dünkü çeyrekten-
Kötü söz sahibine aittir diyoruz var ya.
Kesinlikle.
Damla.
Aslı Hanım.
Ne yapıyorsun bacı? Böyle mi göstereceksin kendini?
Böyle göstermiyorum.
Ne vardı orada gittin oraya öyle dedin. Ne oldu şimdi?
Hayır. Hayır, benim gelinime benden başka kimse bir şey yapamaz ve söyleyemez.
Ay söylemiş ha, ne olacak?
Söyleyemez. Ben de kalkarım öyle cevabını veririm.
Ya Damla bir şaka yapmış. Sen güldün diye bana kızıyorlar. Tabii ki gülerim, şaka yapmış. Ne olmuş yani?
İskelet resmi demek ne demek? Çok ayıp. elli bir yaşında bir bayan.
Bir de sosyal medyada paylaşmış.
Sosyal medyada paylaşması da evet hiç hoş olmamış. Gerçekten hiç yakıştıramadım. Ve hadi onu geçtim. Sizin onu savunmanızı da yakıştıramadım. Onun adına Fevziye Hanım'dan bir özür dilemenizi beklerdim.
Ya ne yapıyor? Şaka yapıyor, eğlence ya yapıyor. Ne yapıyor ki?
Aa, şaka karşılıklı olur.
Bir şey olmaz.
Sosyal medyasında paylaşmış.
Baksana.
Yani milyonlarca insan görecek onu. Yani bu sizce normal mi? Ben sizi Rabia Hanımcığım, o görüntüyü gördüğünüzde kahkaha atıyordunuz.
Yani tamam normal değil de ben ne yapabilirim yani? Yapmış geçmiş, ne yapabilirim?
Demek ki onaylıyorsunuz.
Hala gülüyor.
Bakın cevap verirken bile gülümsüyorsunuz.
Aysel Hanımcığım hoşuma gitti, güleme gitti, ne yapabilirim?
Şimdi bu akşam ben sizin resminizi o şekilde koyup paylaşsam hoşunuza gider mi?
Tamam go, bir şey olmaz go, ne yapayım?
Ay çok çirkin.
Artık sen gerçekten fazla oldun Damla.
Hmm.
Senin sosyal medyada ne paylaştığını da gördüm.
Fazla olacağım.
Ne paylaştım çok merak ettim.
Ben ne paylaştığını getirdim, yönetmenimize de verdim. Bence izleyin.
Bence de izleyelim.
Ondan sonra konuşun.
İnanmıyorum sana ya.
Yok artık Damla.
Ayıp, ayıp.
Söyledim burada benimle uğraşanın canını çok kötü acıtacağım artık.
İnsanları fiziksel görünüşleriyle, ne bileyim böyle neredeyse karakterine varacak sözlerle eleştiren, canını yakan sen daha fazla nasıl yakabilirdin bu insanın canını bilmiyorum.
Zamanında insanlar benim duygularımı nasıl önemsemiyorsa bundan sonra ben de böyle katı ve kötü olacağım.
Bilmiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Bak bir de gülüyor.
Ay çok ayıp, yapmayın Rabia
Bir de gülüyorsunuz.
Çok güzel olmuş ya.
Hanım lütfen. Hiç hoş olmamış yani.
Çok ayıp.
Çok güzel olmuş ya.
Dur dur. Hayır.
Ne?
Hiç yakıştıramadım.
Bir şey olmaz, ne var onda?
Aa çok ayıp.
Nasıl bir şey olmaz? Bir de paylaşıyor bunu.
Bari gelininizi tasvip etmeyin ya. Kınayın yani. Kınayın kızım. Şuraya
Çok ayıp.
Kınanacak bir şey yok ki.
kalk de ki.
Çok nasıl yok böyle mi yani?
Şuraya kalk de ki kızım lan.
Gelinliğin yaşı mı var hanımefendi? İskelet resmi demek ne demek? Çok ayıp. elli bir yaşında bir bayan.
Bir de sosyal medyada paylaşmış.
Sosyal medyada paylaşması da evet hiç hoş olmamış. Gerçekten hiç yakıştıramadım. O görüntüyü gördüğünüzde kahkaha atıyordunuz.
Ya
Demek ki onaylıyorsunuz.
Hala gülüyor.
Bakın cevap verirken bile gülümsüyorsunuz.
Aysel Hanımcığım hoşuma gitti, güleme gitti, ne yapabilirim?
Damlacığım hakikaten bak bugün ikinci gün. Niçin Esin Hanım'la bu kadar uğraşıyorsun canım? Yani ne gerek var? Neden yapıyorsun bunu?
Şöyle Aslı Hanım, ben kimseyle boşuna uğraşmam burada. Benim de zamanda çok uğraştılar. Ben yine de onlara öyle o şekilde gitmedim. Ama bundan sonra ben de tavrımı değiştireceğim insanlara karşı ve nazik olmayacağım. Onlara onların e, dilinden cevap vereceğim.
Dün yayından önce e, benim hakkımda bir şey, yani ilk günün sabahından bahsediyorum.
Evet, dünkü ilk gün, evet.
Benim hakkımda e, söylenen bazı şeyleri duydum. Madem öyle dedim, yani ben insanlara kibar olmaya çalıştıkça bu insanlar bana böyle geliyorsa madem öyle ben de onlar gibi kötü ve kaba olacağım. Bundan sonra böyle, bu da benim stratejim bundan sonra. Ben burada rakiplerimi demoralize etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani benden korksunlar. Korksunlar bundan sonra. <clears throat>
E sana kim ne dediyse sen ondan o zaman öcünü al. Şimdi Esin Hanım'ın burada ne suçu var? Esin Hanım sizin üstünüze mi geldi? Ne yaptı? Bir şey yaptı.
Esin Hanım işin içinde ki yani ben ondan öcümü alıyorum yani.
İşte o zaman açıklayın yani onu biz bilmediğimiz
Hmm. Evet.
Açıklayacak bir şey yok. Ben burada konuşmak istemiyorum belki bunu.
için eleştiriyoruz.
Esin Hanım, bak yalnız burada e, size bir cevap hakkı doğdu. Bir şeyler duymuş, bir şeylere bilenmiş sanki. Ya ne oldu daha dün bir bugün iki?
Ama hiç anlam veremiyorum. Sinirimden şöyle tüylerim diken diken oldu.
Allah.
Beynime sanki kan çıktı.
Allah, ben hiç anlam veremiyorum.
Amacıma ulaşmışım yani.
Sosyal medyada benimle asla ve asla dalga geçemezsin.
Dalga değil bu. Ben sadece ufak ufak çaplı bir şaka yaptım.
Dalga değil.
Demek ki kendisinin yaşla ilgili bir sorunu var ki gocunuyor.
Şaka.
Ya öyle bir sorunu olmasa zaten bunu hiç...
Asla.
Yaşla ilgili bir sorunu var.
Yok, tamamen şaka yaptım.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunda nasıl bir anlam çıkartalım?
Şaka yani, ne var? Güldük yani biraz.
İskelet koymuş.
En kötü hiç kimse gülmese ben, ben kayınvalidemi güldürdüm ve bu benim için yeterli.
Aa, çok bencilce bir hareket.
Hiç hoş olmamış Damlacığım.
Gayet.
Gerçekten hiç hoş olmamış.
Yani şu an
Ne kadar kötü bir insan diyelim değil.
Zaten biliyor musun Damla, kayınvalidem buna evet güldü.
Evet.
Refleks olarak belki bilemiyorum. Güldü ve diğer kayınvalideler de hiç hoş karşılamadı onun o gülmesini.
Hoş değil.
Şey, ben gö- şeyi görünce güldüm, hoşuma gitti. Neydi onun adı? İskelet.
İskelet.
İskeleti görünce.
Aslı Hanım e, kimin ne kadar bizi kayırdığı ya da e, düşman olarak gördüğü umurumda bile değil.
Hı hı. Hı hı.
Burada bana hepsi saldırsa bile gerçekten.
Çok umrunda olmadığı çok belli Damla. Aysel Hanım bir şey söylüyordunuz siz.
Hiç hoş bir hareket değildi.
Evet.
Haklı bile olsa ki ben hiç bilmiyorum, lütfen yanlış anlamayın. Yapılmayacak bir şey. Özellikle de yaşı üzerinden vurmak hiç hoş olmadı. Kendisi de o yaşa bir gün gelecek.
E, hala devam ediyor.
Ve elli bir yaş çok bir yaş değil
Evet.
Değil, değil ya.
zaten.
Çok güzel söylüyorsunuz. Evet, ben elli bir yaşıma geldiğimde kızım yaşımdaki bir kız, kadınla alakalı bu tarz konuşmalar yapmazdım o zaman. Herkes yaşını haddini bilsin.
Ama kendisine birebir söyleyebilirsin Damlacığım.
Yok, öyle bir şey yok.
Ayrıca ben e, e, müsaade edersen,
Ben burada her zaman dürüstlüğümle kaybettim. Bundan sonra ben de karşımdaki nasıl davranıyorsa ben de öyle gideceğim. Bir de bunu deneyeceğim.
Hiç kayb- kaybetmiş gibi kaybetmiş gibi durmuyorsun ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Buna da siz denk geldiniz. Yapacak hiçbir şey yok gerçekten.
He
Bir
yani ben hoş
Damlacığım?
saniye, bir saniye, bir saniye.
karşılamadım.
Damla ne zaman kaybettin sen?
He, hiç kaybetmiş gibi durmuyorsun.
Geçen sezonun birincisi değil misin aşkım?
Geçen se yok kaybettim derken o anlamda değil Aslı Hanım.
Altıncı sezonun.
Benim üstüme, yani siz bilmiyorsunuz olayları.
Efendim canım.
Benim üstüme burada çok gelindi.
Hı.
Ee, her seferinde onlar gibi olmamak için, kişiliğimi bozmamak için çok uğraştım.
Hı hı.
Ee, ama her zaman insanlar ben sustukça onlara cevap vermiyorum falan zannetti.
Şey bilmiyor sanıyor.
Kendilerini bir şey zannettiler.
O zaman şu mu oluyor? Yani diyorsun ki ben geçmişin acısını Önüme gelenden çıkartırım.
buradan çıkarırım.
Bu hak mı?
Önüme gelen bana düşman olarak geliyorsa evet çıkartırım.
Nereden? Ya Esin Hanım öyle bir tavırla mı geldiniz siz hani?
Hayır, çok merak ediyorum.
Yani Ya diyor ki düşmanca geldi diyor ve kulağıma bir şeyler geldi diyor. Yani daha dün bir bugün iki diyorum ve yineliyorum bu sözümü. Ne oldu? Bir şey mi konuştunuz siz Damla ile ilgili?
Damla neden beni bu kadar gündeminde tutuyor?
Ama bir, bir şey var demek ki. Bir şey var.
Neden Ayşenur'la uğraşmıyorum mesela?
Evet, neden mesela yengesiyle gelmiş, kayınvalidesiyle gelmemiş, buradan yürüyebilirsin örneğin.
O zaman ne yaptığımı açıkla.
Neden biz anlayamadık hani ne olmuş olabilir? Bir bunu biz ve izleyicilerimiz anlasın
Ben çok merak ediyorum.
Zaten benim uğraşacak neyim var
istiyorum ben. Ben de öğrenmek istiyorum. Bir dakika. Esin Hanımcığım öncelikle sizden dinlemek istiyorum.
Ben sebebini de bilmiyorum.
neden sizin üstünüze geliyor olabilir?
Hiçbir fikrim yok. Kendi bu kelimeyi attı ortaya.
Evet.
Cevabını da versin.
Kapı ar- arkalarında konuşurken çok iyi saklayamadılar seslerini ve kendilerini.
Kapı aralarında.
Aynen öyle. Ee, ama birilerinin de onu savunduğunu falan zannetmesin. Birileri de bana kurulu geldiği için onu da kışkırtmaya çalışıyor. Sakın sen Aysun'un seni koruduğunu falan zannetme. Tamamen seni kışkırtmak amacı.
Hayda yine senin
Hiç sanmıyorum.
Olay, senin olayın zaten benim bak.
Benim
Yani burada Esin'le problemin var, tamam mı? Ne olduğunu da söylemiyorsun. Herkesi burada yani zan altında bırakıyorsun.
zan altında,
Herkes ne yaptığını iyi biliyor.
Dönüp dolaşıp konuyu nasıl bana getiriyorsun hayret ediyorum. Esin'in koruyacağım hiçbir tarafı yok. Koskocaman kadın, aklı başında bir kadın, gayet de naif bir kadın.
Aynen.
Senin yaptığını, senin ona yaptığını bana yapsaydın ben böyle sakin mesela.
Ha, mesela buraya gelip o paylaşımı gördüğünü söylemekle eline ne geçti? Ne geçtiğini hemen söyleyeyim. Esin'i bana karşı kışkırttı.
Hmm. Bir şeyler duymuşsun belli ki. E bunu söyle biz de öğrenelim.
Yok, ben söylemek istemiyorum Aslı Hanım.
Neden hayatım?
Yok, ben burada e, madem benimle uğraşılıyor, ben de onlarla uğraşarak cevap vermek istiyorum.
Ama söylemezsen insanların nazarında da hoş bir tavır içinde değilsin bak. Güzel gözükmüyorsun. <clears throat> Bak Damlacığım, e, hoş değil. Şimdi kim olsa bunu ayıplar. Kendisinden hem yaşça büyük abla diyorsun hem de alay eder gibi bu şekilde fotoğraflar paylaşıyorsun.
Yo, alay değil Tamamen şaka.
Espri dersin buna ya da başka bir şey dersin bunun adına.
Daha önce de- daha önce de böyle bu tarz paylaşımlar yapan-
Ama bu insanı inciten ve rencide eden bir durum.
Kesinlikle.
Ama hoşlanacak şey değil.
Fevziye Hanımcığım lütfen e, siz hiç yorum yapmadınız. Konuşmak istersiniz diye ümit ediyorum. Çünkü e, orada tutamadınız kendinizi kayınvalidelerin odasında.
Evet. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten.
Yani-
Benim gelinime laf söyleme hakkı yok. Hem yaştan dolayı hem saygıdan dolayı. Ben gelinime söylerim. Ama o söyleyemez. Hiç kimse söylemez.
Hmm.
Ben gelinime istediğimi söylerim.
Tabii canım.
Evet.
Ama benim gelinime söyledikleri zaman ben de o zaman kötü yüzümü gösteririm.
Yani ben gelinimi savunurum, arkasında dururum diyorsunuz.
Evet, Dururum.
Acaba Esin Hanım'ın böyle hani naif halleri e, Damla'yı biraz güçlendirdi mi böyle yorum yapması adına?
Evet.
Ha?
Sanmıyorum. Benim gelinim saygılı olduğu için zayıf tarafı yok.
Ee, ben de Rabia Hanım'ın tavrına çok e, kızdım açıkçası. E, neden derseniz e, Damla çok genç, gençliğine ver, verdim ben kendimce.
Tamam.
Ama Rabia Hanım'ın gülmesi, orada o resmi gördüğü zaman hareketleri gerçekten çok rahatsız etti beni.
Kayınvalidem neden güldüğünü söyleyeyim. Çünkü konunun neden olduğunu biliyor ve e, benim hakkımda neler söylediğini bildiği için ben de anne bak ben de madem benim bana böyle geliniyor ben de böyle gideceğim.
Ya ya?
Şöyle diyeyim Damlacığım, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim.
Evet,
Esin, Esin Hanım'a çok kızdı diyeyim. Ama orada onun kayınvalidesi var. Onu rencide etmemek adına yine gülmemesi gerekiyordu bence.
Refleks.
Ya o, o an
Ama gerçekten çok kırıcı yani. Ben orada e, Fevziye Hanım'ın yerinde kendimi gördüm ve çok üzüldüm bu
Ne var sanki iskeleti ilk defa mı gördünüz hayatta? Gelin mutfakta da burada keşkül bile var.
Canım benim. İskeleti ilk defa görmedik ama kadın iskelet gibi mi? Biblo gibi duruyor karşımızda.
Tamam da merak ediyorum siz iyi yap, iyi olan ne yaptınız, kötü olan ne yaptınız? Onda ne var ki şakalarda hem her şey gerçek ediyorsunuz. Öyle abartıyorsunuz ki ne var abartacak?
Çok abartı.
Bu kadar
Ay, hiç hoş değil bence.
Birisi ona iskelet dese acaba kabul edecek
tek tek konuşalım. Fakat ben sebebini soruyorum ama bugün Damla bunu söylemiyor ve bugün bunu alabileceğimizi düşünmüyorum.
Söylemiyor.
Aynen.
Buraya biz bir biz buraya bir virgül koyalım. Belki başka bir şeyler var ve gerçekten Damla bunu merak ediyorum. Bak bir şey söylemek istiyorum. Bu hepiniz için geçerli. Bizim dostlarımız var sağ olsunlar, düşmanlarımız da var, sevenimiz var, sevmeyenimiz var, eşimiz var, dostumuz var.
tabii, Tabii.
Değil Bizi herkes izliyor.
herkes mi? izliyor bizi.
Evet.
O da bir gelin eşi izliyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz dikkat edelim, şakaların bile dozu olsun.
Kesinlikle.
Empati yapalım. Bu şakayı bana yapsa ben ne hissederim? Biraz lütfen, bunu sadece sana söylemiyorum Damla. Hani bugün sana belki söylüyorum ama yarın size, yarın Aysun'a belki söylerim.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ben lafımı ortaya söyledim hayatım.
Aslanım.
Evet, bu konuyu kapatalım ve ben diğer V T R'ye geçmek istiyorum. Gelinlerimden Ayşe Nur. Sevgili Ayşe Nur'un isteme töreninde yaşadıklarını bize anlattı. Biraz güldük, şaşırdık. Peki yengesi Aysel Hanım Ayşe Nur'un anlattıkları karşısında nasıl açıklamalar yaptı? Ayşe Nur, önce izleyelim.
Evet.
Hep birlikte ardından yorumlayalım. Kaç kişi gelmiş seni istemeye? Bir kalabalıktı değil mi?
Çok çok.
Ha.
Ee, kaç yani oturma odamız doluydu. Misafir odamız doluydu. Salon doluydu. Çoluk çocuk. Yani Vardı vardı.
elli altmış kişi var mı?
Anneannem var. Ellerinden öperim.
Biz de öperiz.
Ee, bekledim böyle kapının orada hani gel, gelenleri karşılayayım falan, hoş geldiniz dedim diye.
Heh. Ha.
Ne bekliyorsun kız burada dedi. Geç içeri dedi. Kız kısmı öyle dedi. İnsan dedi meraklı gibi karşılamaz dedi. Kahve yapamadı ki Aslı Hanım.
Sana ne?
Diyor mu odadan beni dışarı çıkarmadılar. Bizim orada beş tepsi baklava getirilir istemeye gidilirken.
Beş tepsi.
Beş.
Neden beş tepsi? <laughs> Beş yetmez.
Haklısın.
On tepsi isteyelim bari.
Aynen. <laughs> Baklavanın altına da hep birer tam altın istedim.
Oo, o yüzden beş tepsi zaten.
Oo.
Sağ olsun Aysel yengecim hepsinden altını almış. Mutfağa gittim baktım hiçbirinin altında yoktu altın.
Bir kahve dahi yapıp veremedi.
Aa.
Evet,
Yok hayır.
Ayşenur mu yapmadı?
evet, evet.
Neden?
Saçmalama.
Kesinlikle ka- ne yaptılar biliyor musunuz? Karton bardak var ya, karton bardak elimize kahveyi verdiler.
Evet.
Yapın için. O kadar kalabalık kişi olursa böyle hizmet edilmez.
O ne öyle?
Bir kahve dahi içemedik.
Bacı sen sayın ne yaptın? Aysel Hanım.
Ne yapmışım?
Ana kız altınları hep sen toplamışsın ya.
Ha, onu anlatıyor değil mi?
Tespilerin altından hep alt, toplamışsın altınları.
Evet topladım, topladım.
Tamam da sen ne karışıyorsun bacı?
Neymiş? Beş tepsi baklava, altına da tam altın koyacakmış.
Evet.
Hayır, bizde öyle bir adet yok.
A adet miydi bu?
Hayır, yok böyle bir adet.
Oo.
Haksız mıyım aslanım?
Yani şimdi
Beş tepsi baklava, beş tam altın. Allah'tan on tepsi dememiş yani.
Benim kayınvalidem layık görmüş almış yani.
İnan.
Sen niye karışıyorsun ki? Görümce bile değilsin yani.
On tepsi deseydi de zaten sizin işinize yarayacaktı.
Bizim orada öyle bir adet, bizim o, bizim orada öyle bir adet yok.
Siz almışsınız.
Adet olmayabilir. Bunu ben istedim.
Ha elli, beş tepsi bakla, beş tepsi baklavayı da şöyle yorumlayayım.
Kendim istedim. Yani hiç hakkın yoktu istemeye.
Zaten elli kişiydiler. Beş tepsi baklava da yetme, yetmezdi.
elli kişiler derken siz geldiniz zaten yani kırk beşi.
Biz geldiğimizde ev doluydu zaten.
beş kişi bizsek kırk beş kişi onlar da Aslı Hanım.
Biz geldiğimizde doluydu ev.
Bir an evet. Söz evinde miyim, kahvede miyim anlamadım ki.
Aa, biz geldiğim...
Ne yapabilirim?
kaç kişi gelip istediler seni?
Efendim?
Kaç kişi gelip istediler seni?
kırk beş kişi falan vardılar rahat gelenler. Yani mahalledeki Yakup dayı bile benim sözümdeydi. Ne alaka?
İstemeye normalde kaç kişi gidilmeli? Kalabalık aileler olur. <clears throat> Hani nasıl olmalı sizce?
Bence sadece ma aileler.
Çekirdek aile mi gider yoksa hani mahalleliği veya apartmanı mı toplayıp gidiyorsunuz?
Birinci derece.
Aslanım.
Hemen öncelikle kayınvalide Nurten Hanımcığım size sormak istiyorum.
Evet.
Yani size, sizce doğrusu ne? Siz Aysun'u istemeye giderken kaç kişi gittiniz?
Evet. Ee, Aslanım istemeye çok kalabalık gidilmez. Öncelikle aile büyükleri, yani eşimin babası vardı, kayınvalidem rahmetli oldu.
Evet, evet.
Abileri, benim abilerim, yani babam rahmetli, annem.
Yani en fazla kaç kişiydiniz?
Ne kadardık? on beş kişi falan.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Ayşenurcuğum, senin yengen neye takılmış biliyor musun aslında?
Niye takılmış?
Yani elli kişi değil konu.
Bence de.
Altın.
Altınları.
İstemede hani otobüslerde böyle hani sallama çay, üçlü kahve, karton bardaklar.
Aynen.
İkramlar.
Hani bu şekilde kahve ikramı yapılmış ki yavrucuğum, yani Ayşenur. Ben sana özellikle bak biraz önce mutfakta sormuştum, V T R'de de duyduk.
Evet.
Dedim ki sana ne ikram ettik? Sen habire dedik ki çay tavuklu pilav, çay tavuklu pilav dedim hatta ben.
Tavuklu pilav mı?
Mevlüt gibi. Hakikaten karton bardakla üçlü kahveyi ikram ettiniz mi?
Ettiler.
Ettik.
Ettiler.
Misafirlerinizi önemsemediğinizi gösteriyor.
Tabii değer vermemek.
Yanlış.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Ayşenur.
O altınlar alınmayacaktı Aslı Hanım.
Hayatım bak, ben o kadar ev gezdim. O kadar gelinler, damatlar gördüm.
Evet.
Tamam mı? Bunu ben yemem.
Ya. Ya bravo.
Hatta damadın özel tepsisi kahvesi vardı. Bu benim diyordu ki
Tabii.
Fincanı.
Aslı Hanımcığım, damadıma işte eşime ikram ettiğim kahve fincanı bile ayrı oluyor.
Tabii.
Onunki de özeldi.
Bunu kayınvalideme bir dakika özel karton bardak.
Plastiği siyahtı onunkinin.
Bak dalga geçiyorsun ama şu an.
Çok rahat.
Hakikaten ben şaşırdım şu an sana. Ama karton bardak tamam, hani elli tane fincan bulamayabilirsin ama annedir, kayınpederdir, eşin olacak kişidir, kaynındır, yengedir. Hani bu insanlara hani bir böyle bir yirmi yirmi beş kişiye bir, bir komşudan toplasan o fincanı bulursun ya.
Yani, yani.
Kesinlikle.
Tabii.
Ya elli kişiye zaten cezvede yapmak zorunda değilsin yani.
Ha?
Neler görüyoruz?
Artık makine var, makine var yani.
Hayır, insanlar şeyde tencerede bile yapıyorlar. O ne kadar değer verdiğini gösterir
Aferin Aysun.
Yani.
ya.
Bak o da genç gelin ha.
Evet.
Ya kayırmak falan değil. Hani doğru söz.
Tabii.
Tencerede kahve pişiriyorlar, doğru.
Evet.
Tamam.
Ama şimdi bırak tencereyi, saniyede kahve yapan makinelerimiz var ya.
Makineler var.
Yani bu kadar da kolayı var.
Bak amacımız seni yargılamak değil ama dışarıdan nasıl gözüküyorsun biliyor musun? Hani özel gün, kayınvalide, aile büyükleri, isteme günleri, hani özel günlerdir ya.
Önemi yokmuş demek ki. Özel gün.
Özel gün ben daha sözüme yarım saat kala hazırlandım.
Hani sevdiğin adam, bir dakika sen Rıdvan, Rıdvan, Rıdvan aşık oldun ya.
Evet.
Şimdi sen aşık olduğun insanın ailesine de yani saygı bizde önemli ya, biz Türk
Sülalesi.
Bravo.
geliniyiz ya.
Tabii, tabii.
Saygı, gelenek, görenek, adet, hepimiz bunu biliyoruz.
Evet.
Evet.
Tabii ki.
O gün bir de beton attık biz babamla.
Bir de diyorsun ki ben yarım saat kala hazırlandım istemeye diyor.
Aa.
Aşağıya beton gelmiş. Uygun babam diyor ki ne bakıyorsun balkonda, gelsene diyor. Şu betonu çiğnesene diyor.
Ana.
Çizme giydim gittik beton çiğniyoruz babamla. Rıdvan diyor ki biz geleceğiz birazdan diyordu. Nereye geliyorsun? Beton çiğniyoruz aşağıda babamla. Hemen çıktım yukarıda hazırlandım.
E günü E niye öyle bir günü tercih ettiniz?
İyi yap.
Neden böyle bir gün tercih ettiniz?
Beton uygun uygun beton geldi o gün, babamı aramışlar. Aşağı yapıyordu o da. Ah. Ondan sonra balkona beton döktürüyordu.
Allah Allah.
Ben de yukarıdan baktım. O da babam da
Değişik.
E Ayşenur o günü mü bulmuş Betül?
Gümüşhane. Gümüşhaneler biraz sinirli olur böyle dedi. Ne bakıyorsun oradan, gelsene yardım etsene dedi. Giydim çizmelerimi, gittim babamla.
Peki babanın haberi var mıydı o gün seni istemeye gelecek?
Söz olduğundan mı? Evet vardı.
E neden o gün hani mesela işlerle uğraşılıyor? Ya siz de aslında bence ailecek hani bu işi istemiyor musunuz, önemsemiyor, ya önemsemediğiniz belli de hani o gün hatta bir hafta on gün öncesinden, aylar öncesinden bunun alışverişleri, koşturmaları,
Bir problem var. Tabii, tabii.
Telaşı olur.
ailede, annede, babada bir telaş olur.
<clears throat> Özen.
Bir şey diyeceğim.
Herkes bir özenir.
Şimdi özeniliyor, yok işte masalar kuruluyor diyor.
Evet.
Hiçbir şeyim yoktu. Belki öyle şu an yapanlar o kadar mutlu değil. Her şeyim dört dörtlük olsun diyenler yok, organizasyonum.
Bak hiç eşyasında,
Ay çekimim güzel olsun. Ay kahveyi en güzel fincanda yapayım. Ay şunum olsun, ay bunum olsun. Evleniyor bir ay sonra mi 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 mi. Ne oldu? Ne oldu?
bak hiç Ayşenur çok doğru, bak çok doğru söylüyorsun.
Her şeyin dört dörtlükken yap, evleniyor, sonra bir sürü kusurlar çıkıyor. Ne kadar doğal, güzel şey olursan, hiçbir şeyi stres etmezsen her
Kahve
Gerçekten çok doğal
zaman her şey
vermezsen öyle
olmuş.
yolunda gider.
mi?
Hiçbir zaman hiçbir şey abartmaya gerek yok.
Ama bir es koyarsan bizden hangi birine cevap vereceğimi şu an şaşırdım yani.
Koydum. Sen aklında tutarsın, zekisin. Şimdi hepsine cevap ver.
İyi de bir tek ben mi varım burada? Hepimiz konuşacağız.
Herkese söylüyorum işte. Size gerek var mı şu an o kadar masraf yapmaya?
Kız kahvenin ne masrafı olacak?
Ay kahve için demiyorum.
E ne için diyorsun?
E biz kahve
Biz kahveden
Genel olarak hani
konuşuyoruz.
bahsediyoruz.
diyor ya, yok önemsemiyorsunuz etmiyorsunuz. Ne yapacağım ya?
Kahve yani kahve.
Aslanım ya.
Kahve de kalabalıkta çıkıp nasıl yapabilirim ben?
Hani o gün inşaat yapmazsınız yani. O gün güzel hepiniz, herkes giyinir, süslenir, tertemiz. E hazırlığını yapar, misafirini bekler. Bu kadar. Bunun için ekstra lüks kıyafetler, eşyalar, bunun, bir şeyler almana da gerek yok.
Herkes Herkes birbirini tanıyor zaten. Kasmaya da gerek yok. Hoş geldiniz, aldık verdik gitti, tamam.
Aa,
O zaman açık alanda yapsaydınız.
Zaten komşular.
Ama özel bir gün.
Hava güzel olsaydı yapardık.
Şimdi toparlayalım. Şimdi sosyal medyada da bizi takip eden izleyicilerimize soruyorum.
Yani.
Şu an bizi izleyen izleyicilerimize de soruyorum. Lütfen sosyal medyada bize cevap verin istiyorum.
bence de.
Oğlunuza kız istemeye gittiniz. En güzel kıyafetleriniz, hazırlığınız. Beş tepsi baklava gitmiş, içine altınlar koyulmuş. Gittiniz ve karton bardak ile bir kahve geliyor önünüze. Lütfen, lütfen yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hani biz mi çok gelenekselciyiz?
Ben de.
Belki
Yoksa bu çok mu normal ama nedir ki hani karıştırsın al eline. Yani gerçekten fikirlerinizi çok merak ediyoruz. Lütfen sosyal medya hesaplarımıza yazmanızı rica ediyorum sizden. Ve şimdi sırada son tadımımız var. Aysel Hanımcığım, bakalım gelini Ayşenur'u bulabilecek mi?